Yani sinir krizleri geçirmeye başladım diye en son sağa çektim artık ya. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Kurban Bayramı öncesi trafik güvenliğini sağlamak amacıyla yeni düzenlemeler yapıldığını açıklamıştı. Bakan Yerlikaya, otoyollarda 30-45 kilometre aralıklarla radar yerleştirildiğini ve bu radarların şehir içlerine geleceğini de açıklamıştı. Uygulamanın cezadan ziyade önleyici bir tedbir olduğunu ifade eden Yerlikaya, Amacın can ve mal güvenliğini sağlamak olduğunu açıklasa da vatandaşlar aynı düşüncede değil. Bir vatandaşın TikTok üzerinden yaptığı paylaşım kısa sürede binlerce kişiye ulaşırken uygulamaya yönelik eleştiriler yoğunluk kazandı. Şimdi öncelikle selamünaleyküm. Yani Trabzon'dan istika İstanbul istikametine doğru yolculuk yapıyorum şu anda. Yani sinir krizleri geçirmeye başladım diye en son sağa çektim artık ya. Sinir krizleri. Yani sanki dersin Trabzon'dan İstanbul'a gitmiyorum da Hollywood stüdyolarında kırmızı haldan gidiyorum. Ben bu kadar kamera olur mu ya? Bu kadar kamera olur mu ya? Zaten gereken 3 bin lira radar cezası, radar cezası yedim. Giderken ne yiyeceğim belli değil. Yani böyle bir tabela sistemi olabilir mi ya? 70-80-50, 70-80-50, 70-80-50. 110 yazıyor, 110 yazıyor. 20 metre sonra elini yazıyor. Ya en frenini mi çekeceğim ben? En frenini mi ben çekeceğim? Ne yapacağım ben? O elliye ben nasıl düşeceğim o esnada ya? Ne istiyorsunuz siz bu milletten ya? Siz bize ne istiyorsunuz ya? Kardeşim o zaman fiyat belirleyin. Deyin ki Trabzon Rize'ye gitmek isteyenler 3 bin lira para verecek. Kilosuna gitmek isteyenler 2 bin lira para verecek. Orada gitmek isteyenler 1000 lira para verecek. Samsun 500 lira verecek. Yani böyle bir parayı bizden baştan alın. Rahat rahat gidelim ya. E Karadeniz yolu yaptın bana. Allah razı olsun. E gidemedikten sonra ben bu yolu ne yapayım? Zaten eski yolda da ben elinden gidiyordum ya. Yani burada sistemin sistemi var mı başka bir yerde? Var mı doğuda? Ya o var mı? Ulan ayrıntılı zaten bize yapılıyor ya. Ya yani ne yapalım bize dağ mı çıkalım? Trabzon'un Rize'nin dağlarına mı çıkalım bizde yani? Bizde Lazistan mı kuracağız diyelim yani? Bak ben bazı haklarımız böyle mi alacağız? Bu ne bir şey olabilir mi ya? Bu arabaların namine kaydı ya. 50 70 90 50 70 90. Bir İstanbul Trabzon yapıyorsun. Debras baltası değiş. Fren baltası değiş ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Yani lan bu kadar ayrımcılık olur mu ya? O tabelaları oraya diktiğin adam, diken adam kim karar verirse kendi bir gelsin gitsin bakayım da. Lan yemin ediyorum sana Survivor'da şampiyon olmaktan daha zor ya. Şuraya radar cezası yemeden gidip gelmek daha zor ya. Bu kadar ayrımcılık olur mu ya?